Evet, şöyle domateslerimizi bir güzel yıkadım. Sosumuzu yapmaya devam ediyoruz. Burada kapakları şöyle kaynatıyorum. Burada sosumuz pişiyor. Domates sosu şöyle konserve.
Eğilmeden eğilmeden bakarsa yavaş oluyor.
Burada da yine aynen şöyle pişiriyoruz. Burada doğramaya devam ediyorum. Şimdi pişenleri kanoza koyacağız.
Şey çek de bu ocağın sıcağı vurmasın.
Evet, şimdi şöyle domates konservelerimiz pişti. Yavaş yavaş kanavuzluyoruz. Kapaklarımızı da kaynattık. Bir güzel kuruladık. Şöyle önceden biraz tuz koyuyoruz. Ağzına da bir kaşık tuz ekliyoruz.
Ya onu ben sen sandım lan. Onu ben sen sandım. Arabayı park Arabayı park edecek.
Ben
on beş on oldu mu? Onun şeyi düşük ya. <laughs>
Tövbe estağfurullah.
şimdi son domateslerimizi doğruyoruz. Burada pişiyor. Şöyle çok şükür yaptık.
Şöyle.
Bunları da kanavuzlayacağız.
Şunu ver.
Şey çekme.
Çok güzel. Evet, hadi hoşça kalın canlarım. Son kanavazladığımızda sizlere gösteririz. Hadi hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Yapanlara kolay gelsin. Güle güle, Allah Rabbim iyi günlerde yedirmek nasip etsin. Selamün aleyküm. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizleri de soracak olursanız bizler de iyiyiz. Şimdi konservemizi yaptık. Daha sonra turşumuzu yapmak istedik. Şimdi şöyle kışlık turşu yapacağım. Biberimiz, daha biberimizin devamı var. Çünkü beş kilo aldık. Devamı var. Şöyle nohut, sarımsak. İsteğimiz kadar da sarımsak koyacağız. Şimdi biberlerimizi yıkadım. Şöyle bir güzel keserek
Helal.
şişelerime doldurayım. İçerisine biraz şöyle nohut, biraz da sarımsak ekleyeceğim. Yusuf bana bir tane şeyden bıçak getirebilir mi çocuğum?
Hı?
Getirin. Buyurun ark.
Kırmızı olan.
Çok mu rüzgar esiyor Berkay? Şöyle bağlayayım mı?
Ol.
Şöyle bağlayayım. Çok rüzgar esiyor
Yusuf git.
Şöyle.
değil mi?
Böyle bütün bu biberler bitene kadar şişemize bunları böyle keserek ekleyeceğiz. Dolduracağız. Daha sonra sirkesini, tuzunu ayarlayarak kış turşusu yapacağız.
Telefonu getirir misin? İster misin?
Ver bakayım çocuğuma bıçak daha mı? Hadi akıllı Yusuf'um, hadi dersini de yap. Başarılı çocuk ol çocuğum.
Kırmızı balık koş koş, kırmızı balık koş koş koş. Hmm. Hayır.
Kanka. Şşt kanka. Gel sen tut.
Helal.
Sen tut. Yok ya da.
Yusuf şey yapabilirsin çocuğum.
Lan dur.
Tamam.
Bozma.
Ha?
Geldim.
Ödevini yaptın mı Yusuf Can?
Yaptı.
<laughs>
Kaçıncı sınıfa gidiyorum bak, izleyicilerimiz merak eder.
İkinci.
Oo, ne kadar büyümüşsün. Hayır.
Kamile şey yapabilirsin hadi.
Kendim okula gidiyor.
Ya Yusuf okula gidiyor.
Okula gidiyor.
Durdurabilirsin.
Berkay bundan yiyecek misin sen? Acı turşu yiyecek mi kuzum?
Yok.
Yok. Hele hayır, elini sürme.
Hayır hayır elleme.
Elini sürme, elin acılar.
Çok acı. Hadi gel parka gidelim seninle birazcık dolaşıp gelelim.
Şimdi bunların hepsini bu şekilde dolduracağım. beş kilo biber kaç tane bidon doldurursa sarımsakları da koya koya.
Arabaya gidiyor.
Hadi gidelim anneciğim.
Arabayı hep gidiyor.
Hayır Berkay hayır. Anne.
Tamam. Ne yaptım çocuğum aşağı?
Patatesi attı.
Niye attım patatesimizi?
Araba.
Pişireceğiz tamam biz.
Berkay Aslan hadi gidelim bay bay de.
Baba bebeği.
El salla bay bay de oğlum.
Baba bebeği.
Bay bay hayatım de.
Baba bebeği.
Oraya değil, tele, telefona diyeceksin çocuğum.
Bay bay bebeğim diyor. Yürü hadi gel tamam da.
Hadi.
Baba bebeği.
Anne.
Tamam hadi. Evet, şimdi yapmış olduğumuz konservelerimiz şöyle. Daha önce de yaylada da yapmıştık. Allah ağız tadıyla yedirsin. Hadi hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Bizler izlemeyi unutmayınız. Allah hepinizden razı olsun.